2SO2 artı O2'den 2SO3 tepkimesi sabit hacimli bir kapta dengedeyken sıcaklık sabit tutularak sisteme bir miktar oksijen gazı ekleniyor. Daha sonra buna göre yargılarından hangilerinin doğru olduğunu söylüyor. Şimdi siz sisteme oksijen gazı ilave ederseniz Le Chatelier ilkesine göre denge bozulur ve sistem tekrar dengeye gelebilmek için sağa doğru hareket eder. Sağa doğru hareket ederken bu kaba eklenen O2 SO2 ile birleşir. Dolayısıyla SO2'nin derişimi azalır. O2 de bu anlamda bir miktar derişim azalır ama ilk konuma göre yine fazla olacaktır. Önce ilave edilir sonra azalır ama ilk durumdan fazladır. SO2 ve O2 birleşerek SO3 oluşturur. Dolayısıyla SO3'ün derişimi burada artar. Şimdi denge ürünler lehine bozulur. Doğru. SO2'nin derişimi azalır. Doğru. Geri yönlü tepkime hızı azalır demiş ama geri yönlü tepkime yani SO3'ün parçalanarak SO2 ve O2 oluşturması da SO3'ün miktarı arttı. Dolayısıyla geri yöndeki hız azalma değil artmış olur. Dolayısıyla bu anlamda üçüncü ifade yanlış. Dolayısıyla sorunun cevabı 1 ve 2 C şıkkı diyebiliriz. Kalsiyum karbonat katısı ısı alarak kalsiyum oksit katısı ve karbondioksit gazına parçalanıyor. Bu denkleme göre sabit hacimli bir kapta dengede olan sistemin sıcaklığı arttırılıyor. Tekrar dengeye ulaşan sistemde ilk denge durumuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Siz sıcaklığı arttırırsanız Le Chatelier ilkesine göre reaksiyon sağa doğru hareket edecektir ve tekrar dengeye gelecek. Sistem sağa doğru hareket ederken kalsiyum karbonatın miktarı azalacak. Tabi derişimi değişmeyecek. Miktarı azalacak. Katı olduğu için derişimde bir değişim yaşanmaz. Kalsiyum oksitin miktarı artacak. Karbondioksitin de yine miktarı artacak. Dolayısıyla kalsiyum karbonat katısının mol sayısı azalır. Doğru. Kaptaki katı kütlesi azalır. Şimdi kalsiyum karbonatın miktarı azaldı. Diyelim ki A mol azalmış olsun. Bu durumda kalsiyum oksit A mol artacak. Karbondioksit de yine A mol artacak. Şimdi tabi burada bir miktar katı azaldı, bir miktar da katı arttı. Peki ilk duruma göre az mı fazla mı? İkisinden de eşit mol sayılı artıp azalma var ama kalsiyum karbonatın mol kütlesi kalsiyum oksitten daha fazla. Dolayısıyla atıyorum burada 70 gram kalsiyum karbonat azalıyorsa burada işte 40 gram kalsiyum oksit oluşacak. Dolayısıyla kaptaki katı kütlesi ilk duruma göre, yani ilk denge durumuna göre, sıcaklığı arttırmadan önceki duruma göre daha azalmış olacak. Dolayısıyla B doğru. Denge sabiti endotermik tepkime olduğu için sıcaklık artışıyla karbondioksitin derişimi artacak. Dolayısıyla denge sabitinin değeri artar. Yani Kc karbondioksitin burada derişimine bağlı. Bu arttığı için Kc de artacak. Ki Kc yalnızca sıcaklıkla değişir. Burada da sıcaklık değiştiği için Kc değişmiştir. İleri yönlü tepkime hızı artar. Sıcaklık arttırıldığı için hem ileri yöndeki hız hem de geri yöndeki hız her ikisi de artacaktır. İleri yöndeki hız artar, geri yöndeki hız azalır demiş. Burada da artar demesi gerekiyordu. O yüzden E şıkkı yanlıştır diyebiliriz.
X2 artı Y2'den 2xY2 egzotermik bir tepkime. Bu tepkime T1 anında yapılan bir etki sonucunda derişim zaman grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi T1 anında sistem dengedeydi. Baktığımız zaman X2'nin derişimi hızlı bir şekilde azalıyor. Y2 ve XY2'de hızlı bir değişim yok. Sonra zamanla X2'nin derişimi biraz artıyor. Y2'nin derişimi artıyor. XY2'nin derişimi azalıyor ve bir süre sonra T2 anda sistem tekrardan dengeleniyor. Dolayısıyla burada yapılan etki kaptan X2 gazını çekmek. Yani X2'nin derişimini azaltmak. Kaptan X2 çekerek bunu yapıyor. Şimdi siz X2 çektiğiniz zaman sol taraf azaldığı için Le Chatelier'e göre reaksiyon sola doğru kaymıştır arttırmak için. Sola doğru kayarken de XY2'nin derişimi bir miktar azalacak ki grafikten de azaldığını görebiliriz. Y2 bir miktar artacak. Grafikten de görebiliriz. Sonra X2 de bir miktar artacak ama ilk konuma göre daha az olmuş olacak. Şimdi sistem 0 T1 zaman aralığında dengededir. Doğru. T1 anda ortamdan X2 gazı çekilmiştir. Doğru. T1 T2 zaman aralığında denge ürünler lehine kayar demiş ama girenler lehine doğru kayar. Dolayısıyla C şıkkı bu anlamda yanlış. T2 anda sistem tekrar dengeye ulaşmıştır. Doğru. Yapılan etkiyle T1 T2 aralığında geri yöndeki hız ileri yöndeki hızdan eşittir diyor. Doğru. Geri yöndeki hız, yani buradaki x2'nin miktarı azaldığı için ileri yöndeki hız bir anda azaldı. Dolayısıyla geri yöndeki hız daha fazla olmuş oldu. Zamanla yine hızlar şu T2 anda yine hızlar birbirine eşitlenecektir. Şekildeki ideal pistonlu kapta bulunan gazlar H2 artı Cl2'den 2HCl tepkimesine göre T derecede dengede olduğunu söylemiş. Dengede olan sistemde T derecede ideal piston A noktasına itilerek sabitlenirse ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi siz pistonu aşağı doğru iterek A noktasına getirirseniz, yani şuraya getirip sabitlerseniz, burada pistonu zaten ideallikten çıkartmış olursunuz. Çünkü buraya sabitliyorsunuz. 3 gazı buraya sıkıştırmış oluyorsunuz. Dolayısıyla hacim azalıyor. Şimdi hacim azaldı. Hacim azaldıkça bu gazların basıncı artacak. Aynı şekilde derişimleri de artacak. Şimdi kimin derişimi artıyor peki? Tüm gazların. Hepsinin derişimi bir kere arttı. Kimin basıncı arttı? Tüm gazların da yine basıncı arttı. Ama baktığımız zaman katsayılar toplamı solda ve sağda eşit olduğu için burada hacim değişimi, evet basınç ve derişim değiştirdi ama denge konumunu bozmadı. Yani denge katsayılar farklı olsaydı denge sağa veya sola bozulmuştur diyebilirim ama burada denge bozulmamış. Dengede olma konumunu devam ettiriyor. Şimdi öncüllere bakacak olursak H2, Cl2 ve HCl gazlarının kısmi basınçları artar. Doğru, üçünün de basıncı artar. Denge ürünler lehine bozulur demiş. Yanlış, denge ürünler veya girenler lehinde bozulmuyor. Yani denge konumu burada bozulmuyor. Dolayısıyla denge konumu bozulmadığı için hız eşitliği de burada bozulmamış oluyor. Dolayısıyla sorunun cevabı 1 ve 3 C şıkkı diyebiliriz.
2NO artı O2'den 2NO2 ısı veriyor egzotermik bir tepkime. Bu tepkimeye göre sabit hacimli kapta dengede olan sistemde NO2 gaz derişimini arttırmak için işlemlerinden hangileri ayrı ayrı uygulanabilir diyor. Siz şimdi ortama O2 gazı eklerseniz reaksiyon sağa doğru kayacak. Reaksiyon sağa doğru kayarken NO2'nin derişimi artacak. Bu ikisinin derişimi azalacak. Dolayısıyla bu etkili NO2'nin derişimi arttırmış olursunuz sabit hacimli kapta. Dolayısıyla bu bizim isteyeceğimiz bir etki. Sıcaklığı azaltmak. Şimdi siz sıcaklığı azaltırsanız Le Chatelier ilkesine göre reaksiyon sağa doğru kayacak. Sağa doğru kaydığı için yine NO2'nin derişimi artacak. O2 ve NO'nun azalacak. Yine NO2'nin derişimi arttı. Bu da benim isteyeceğim bir etki. Şuraları bir silelim son etkiye bakmak için. Son olarak ortama NO2 gazı eklemek. NO2 gazı eklerseniz zaten doğrudan NO2 gazının miktarını arttırmış oluyorsunuz. Bu direkt alınır. Ha tabii NO2 eklediğiniz için reaksiyon sola doğru kayar. NO2 bir miktar azalır ama ilk duruma göre yine fazla olmuş olacaktır. Dolayısıyla derişimi artmış olacaktır. Dolayısıyla bu da olur. Dolayısıyla sorunun cevabı E şıkkı 1, 2 ve 3 diyebiliriz. Sabit sıcaklıkta 1 litrelik sabit hacimli bir kapta H2 artı Cl2'den 2HCl denklemine göre 0,4'er mol H2 ve Cl2 gazları ile 0,8 mol HCl gazı sabit sıcaklıkta dengede olduğunu söylemiş. Kaba sabit sıcaklıkta 0,2 mol HCl gazı eklenip tekrar denge kurulduğunda kapta kaç mol HCl gazı bulunur diyor. Öncelikle şu tepkimeyi şuraya tekrar bir yazalım. H2 artı Cl2'den şöyle 2 HCl. Diyor ki başlangıçta zaten dengede. Şöyle ilk denge diyelim. H2'nin burada zaten hacim 1 litre olduğu için sabit hacimli kapta mol ile molarite eşit. Direkt mol veya molarite yazmıyorum. H2 ve Cl2 0,4'er mol. Bunlar 0,4, 0,4. HCl de yine 0,8 olduğunu söylemiş. Diyor ki daha sonra kaba 0,2 mol HCl gazı ekleniyor. Yani bu dengede zaten sistem kaba bir etki yapıyor. Etki de şu. 0,2 mol HCl eklemek. Şimdi siz kaba HCl eklerseniz Le Chatelier ilkesine göre reaksiyon sola doğru hareket ederek tekrardan dengeye gelmek ister. Tekrardan dengeye gelirken H2 ve Cl2'nin derişimi bir miktar artar. HCl'nin de bir miktar azalır. Şimdi burada bu etki sonucunda şöyle bir değişim olacak. Değişim. Bu değişim de bakın HCl bir miktar azalacak dedik. H2 ve Cl2 artacak. Bu değişim katsayılarla orantılı bir şekilde olacak. HCl'nin ne kadar azaldığını bilmiyoruz. Diyelim ki şöyle 2x azalsın katsayılı orantı. 2'ye 2x azalmışsa Cl2 x artar. H2 de yine x artar. Ve bu değişimler sonucunda sistem ikinci kez dengeye gelmiş olur.
Şimdi birinci kez burada dengedeydi. Bir etki yapıldı, denge bozuldu. Sistem sola kaydı ve tekrardan ikinci kez dengeye geldi. İkinci kez dengeye geldiği zaman artık H2'den 0,4 artı X, Cl2'den de 0,4 artı X, HCl'den ise bakın 0,8 artı 0,2 1, 1 eksi 2x mol var. Şimdi peki biz neyi soruyor bize? Denge kurulduğunda tekrar kaç mol HCl bulunur? Yani biz 1 eksi 2x arıyoruz. Yani x'i bulmamız lazım bizim. Peki x'i nasıl bulacağız? Biz burada sıcaklık değişmediği için ve sabit sıcaklıkta sıcaklık değişmezse Kc denge sabitinin değişmediğini bildiğimize göre burada birinci dengedeki Kc değeri neyse ikinci dengede odur. O zaman birinci dengeden Kc'yi bulup ikinci değerine yazalım. Kc eşittir 0,8'in karesi 0,8'in karesi bölü 0,4 çarpı 0,4 yani 0,4'ün karesi. Böyle kalsın. Bu işlemi yapmayalım. Bu Kc eşittir. Bakın 1 eksi 2x'in karesi 1 eksi 2x'in karesi bölü 0,4 artı x çarpı 0,4 artı x. 0,4 artı x. Yani 0,4 artı x'in karesi. Şimdi tabii ki burada işlemi daha kolay hale getirebilmek için her iki tarafın karekökü alınır. Şöyle her iki tarafın karekökünü alırsak şu kareler karekökle gider. Dolayısıyla dışarı 0,8 bölü 0,4 yani 2 eşittir. 1 eksi 2x bölü 0,4 artı x kalmış olur. Burada da içler dışlar çarpımı yaparsak 2 çarpı 0,4 0,8 artı 2x eşittir 1 eksi 2x. Eksi 2x'i bu tarafa atalım. 4x eşittir 0,8'i bu tarafa atalım. 0,2. Yani burada 4x 0,2. Bu dursun şimdilik. Biz neyi arıyoruz? Ve x'i aramıyoruz biz burada. Bizim aradığımız şey denge kurulduğunda, yani ikinci kez denge kurulduğunda kapta kaç mol HCl oldu. Yani biz şuraya arıyoruz. 1 eksi 2x arıyoruz. 4x 0,2 ise 2x de o zaman 0,1. Dolayısıyla 1 eksi 2x yerine 0,1 yazdım. 1'den de 0,1 çıkarsa 0,9 kalır. Dolayısıyla kapta 0,9 mol HCl bulunur. Dolayısıyla son cevabı da B şıkkı diyebiliriz. X2 artı 3y2'den 2xy3 artı ısı egzotermik bir tepkime. Bu denkleme göre dengede olan bir sisteme T1 anında yapılan bir etki sonucunda derişimin zamanla değişimini gösteren grafik yukarıda verilmiştir. Buna göre yapılan etki hangisi olabilir? Baktığımız zaman evet T1 anında bu sistem dengedeydi ve yapılan etki sonucunda 3 maddenin de birden derişimi artıyor. Ne olmuş da derişim artmıştır 3 maddenin birden? Dolayısıyla burada hacim azaltılmıştır ki kütleler sabitken hacim azaltıldı, derişim arttı. Üçünün birden dolayısıyla derişim arttığı için kabın hacminin azaltıldığını düşünebiliriz, bulabiliriz. Dolayısıyla B şıkkı diyebiliriz. Sıcaklık azaltılsaydı böyle bir anda keskin bir artma olmazdı veya XY3 çekseydiniz kaptan böyle bir şey olmazdı. Ya buradaki tek etki kap hacmini azaltmak sadece olabilir. Üçünün birden derişim böyle hızlı bir şekilde arttıysa.
A artı B'den C artı D'ye katsayıları da N, M, C ve D tepkimesi dengede iken ayrı ayrı uygulanan işlemlerle sıcaklık arttırılırsa C gazının mol sayısı artıyor. Kap hacmi azaltılırsa da A gazının mol sayısı artıyor demiş. Sonuçlar elde ediliyor. Buna göre hangileri yanlıştır? Şimdi öncelikle birinciye bakalım. Sıcaklık arttığı zaman C gazının mol sayısı artıyorsa demek ki sıcaklık artışıyla birlikte reaksiyon sağa doğru kayıyor. Sıcaklık artışıyla birlikte reaksiyon sağa doğru kayıyorsa demek ki ısı sol tarafta. Yani bu endotermik bir tepkime. Dolayısıyla tepkime egzotermiktir demiş. Bu yanlış. Şimdi ikinci duruma bakalım. Kap hacmi azaltılırsa tüm gazların basıncı artar. Aynı şekilde derişimleri de artar. Basınç veya derişim artıyorsa sistem basıncı azaltacak yönde, yani katsayının düşük olduğu tarafa doğru hareket eder. A gazının mol sayısı arttığına göre demek ki sistem sola doğru hareket etmiş ki A gazının mol sayısı artmış. Şimdi sola doğru hareket ettiyse bakın hacim artıyor, basınç azalıyordu. Basıncın az olduğu tarafta katsayının düşük olduğu taraftır. Katsayının düşük olduğu taraf demek ki N artı M değeri küçük ki C artı D'den. Basıncın düşük olduğu taraf sol taraf, sol tarafa doğru hareket etmiş tekrar dengeye gelebilmek için. Dolayısıyla N artı M küçük C artı D ifadesi doğrudur. Maksimum düzensizlik katsayının büyük olduğu taraftır ki C artı D tarafının daha büyük olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla maksimum düzensizlik eğilimi sağa doğrudur. Yani ürünler tarafına doğrudur. Dolayısıyla bu anlamda üçüncü ifade de doğru. Yanlış olan yalnızca bir. Dolayısıyla A şıkkı diyebiliriz. X'ten Y artı Z'ye delta H sıfırdan büyük, yani endotermik bir tepkime. Bu denkleme göre dengede olan bir sistemin sıcaklığı azaltılırsa yargılarından hangileri doğrudur demiş. Öncelikle endotermik bir tepkime ısı sol tarafta, sıcaklık azaltılırsa reaksiyon sola doğru kayar. Le Chatelier ilkesine göre sola doğru kaydığı için X'in derişimi bir miktar artar, Y ve Z'nin derişimleri bir miktar azalır. Denge sabitinin değeri endotermik tepkimelerde sıcaklık azaltıldığı zaman KC'nin değeri azalır. Dolayısıyla bir doğru. Şöyle de bakabilirsiniz. KC eşittir Y'nin derişimi çarpı Z'nin derişimi bölü X'in derişimi. Y ve Z'nin derişimleri azaldı. X'in derişimi arttı. Burada pay azalırken pay da artıyorsa KC değeri de burada azalması gerekir. Azalır. Dolayısıyla bir bu anlamda doğru. Geri yönlü tepkime hızı artar. Sıcaklık azaltıldığı için hem geri yönlü hem de ileri yönlü her iki yöne doğru da hız azalması gerekir. Dolayısıyla ikinci ifade bu anlamda yanlış. İleri yönlü hız sabiti Ki azalırken geri yönlü hız sabiti artar demiş. İki yönde de hızın azaldığını söylemiştik. Dolayısıyla bundan hareketle iki yönde Ki değerinde yine azalması gerekir. O yüzden üçüncü ifade de bu anlamda yanlış. Dolayısıyla sorunun cevabı yalnız bir A şıkkı diyebiliriz.
X gazı artı ısıdan Y artı Z'ye endotermik bir tepkime. T1 ve T2'deki denge sabitleri aşağıda verilmiştir. T1 derecede sabit hacimli kapta dengede olan sistemin sıcaklığı T2 derece yapılırsa niceliklerinden hangileri artar demiş. Öncelikle T1'den T2'ye geçerken denge sabitinin değerinin arttığını görüyoruz. Denge sabitinin değeri artıyorsa ki endotermik bir tepkime olduğu için demek ki sıcaklık arttırılmış, reaksiyon ürünlere doğru kaydığı için Y ve Z'nin derişimi artıp X'in derişimi azaldığı için KC'nin değeri burada artmış. Dolayısıyla T2 büyük T1 burada yorumunu yapabiliriz. Şimdi sıcaklık arttığı zaman ortalama kinetik enerji artar. Doğru. Sabit hacimli kapta sıcaklık artışı gaz basıncını arttıracaktır. Dolayısıyla bu da doğru. Ki bölü KG oranı. Şimdi KC'nin değeri arttığına göre ve KC de Ki bölü KG olduğuna göre KC arttığına göre Ki bölü KG oranı da burada artacaktır. Dolayısıyla bu anlamda üçüncü ifade de doğrudur. Dolayısıyla sorunun cevabı E şıkkı 1, 2 ve 3 diyebiliriz. PCl5 gazının PCl3 gazının ve Cl2 gazının parçalanma tepkimesinin T derecedeki denge sabiti Kc 4'tür demiş. 1 litrelik sabit hacimli bir kapta ikişer mol PCl5, PCl3 ve Cl2 gazları T derecede bulunuyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi sistem dengededir diyor. Dengeye ulaşıncaya kadar PCl5'in derişimi azalır. Yani öncelikle biz şu anda ikişer mol bu gazlardan varken acaba dengede mi değil mi? Öncelikle onu hesaplayalım. Şöyle tepkimeyi tekrar şuraya bir yazıyorum. PCl3 artı Cl2. Bu herhangi bir an, herhangi bir anda, herhangi bir T anında diyelim. Zaten hacim 1 litre olduğu için derişimlerle moller birbirine eşit. Hepsinden 2 var. Bu an için, bu anda dengede olup olmadığını hesaplamak için bir denge kesrini yani QC'yi hesaplayacağım. Aynı KC hesaplar gibi QC hesaplayacağız. Katsayılar 1 zaten. Ürünlerin derişimi 2 çarpı 2 bölü girenlerin derişiminden. QC'nin değeri burada 2. 2 değeri KC ile burada karşılaştırdığımız zaman 2 4'ten küçüktür. Yani QC değeri KC'den küçüktür. Dolayısıyla sistem eşit olmadığı için QC ile KC sistem dengede değildir. Dolayısıyla birinci ifade yanlış. Sistem dengeye gelebilmek için iki değerin artması gerekir. Yani QC değerinin artması gerekir. QC değerinin artması için de ürünlerin derişiminin artması, girenlerin azalması gerekir. Yani reaksiyonun sağa doğru kayması gerekir. Şimdi buradan hareketle dengeye ulaşıncaya kadar sağa doğru hareket ettiği için PCl5'in derişimi bir miktar azalır. PCl3 ve Cl2'nin derişimi artar ve sistem sonra tekrar dengeye gelir. Dolayısıyla ikinci ifade bu anlamda doğru. Denge anında kaptaki gazların toplam mol sayısı 6'dan büyüktür diyor. Şu an şu T anında mol sayısı toplamı 6 idi ama sağa doğru kaydığı için ve katsayılar sağda daha fazla olduğu için dolayısıyla denge anında 6'dan daha büyük olacaktır. Dolayısıyla bu doğru. İsterseniz şöyle bakabiliriz ne olacağını.
Kaç olacağını istersek bulabiliriz. Yani şu an sorunun cevabını bulduk. D şıkkı 2 ve 3 ama. Şimdi sağa doğru kaydı. Diyelim ki değişim şöyle. Bundan A kadar azaldı. Bundan da dolayısıyla A kadar artar. Buradan da A kadar artar. Dolayısıyla tekrar dengeye geldiği zaman sistem buradaki mol sayıları 2 eksi A, 2 artı A, 2 artı A. Buradaki molleri topladığınız zaman eksi A ile artı A gidecek. 6 artı A gelecek. 6 artı A 6'dan büyüktür. İsterseniz A'yı da bulabilirsiniz. Çünkü KC'yi biliyorsunuz. Onu da yine bu şekilde hesaplayabilirsiniz. 2NH3 artı ısı N2 artı 3H2 bu denkleme göre dengede olan sisteme uygulanan işlemlerin dengeye etkisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Sabit hacimde sıcaklık azaltılıyor. Sıcaklık azaltılırsa reaksiyon sola doğru kayar. Dolayısıyla sola doğru kaydığı için NH3'ün derişimi artar. N2 ve H2'nin derişimi azalır. NH3'ün derişimi artar demiş. Doğru. İkinci etki. Şöyle şurayı silelim. Sabit sıcaklıkta hacim arttırılıyor. Hacim artarsa tüm maddelerin derişimi azalır. N2'nin derişimi artar diyor. Hayır, tüm maddelerin derişimi azalır. Sonra sistem sağa ve sola kayıp bir miktar değişimler yine olabilir ama hepsinin derişimi ilk duruma göre azalmıştır. Dolayısıyla bu B şıkkı direkt olarak yanlış. Diğerlerine de bakalım hızlıca. Sıcaklık azaltılırsa yine reaksiyon sola doğru kayacak. N2 ve H2'nin derişimi artacak. Endotermik bir tepkim olduğu için sıcaklık azaltılması KC değerini yine azaltır. H2 gazı ekleniyor. H2 gazı eklendiğinde sola doğru kayar. H2 eklendiği için zaten H2'nin gaz derişimi artacaktır. Yani sola doğru kayarken bir miktar azalsa da ilk etki sıfırlanamaz. İlk değerin üzerinde olacaktır. Sabit basınçta ortama helyum gazı ekleniyor. NH3'ün mol sayısı azalır. Şimdi sabit basınçlı sistemde ortama helyum eklenirse hacim artar. Hacim artacağı için derişim azalır ve tüm maddelerin derişimi azalır. Tüm maddelerin derişimi azalır ama kat sayısı büyük olan tarafın daha çok azalacak. Yani sağ tarafın burada daha çok azalacak sola göre. Dolayısıyla reaksiyon sağa doğru kayacak. Sağa doğru kaydığı için NH3'ün derişimi bir miktar daha azalacak. Dolayısıyla bu da yine doğru.